Kadınlarda orgazm bozukluğunun sebeplerini ikiye ayırabiliriz aslında, bedensel ve psikolojik sebepler diye. Bedensel sebepler arasında yapılan ameliyatlar sonucunda vajenin yapılmasının bozulması ile orgazm bozukluğu gelişebilir. Kronik hastalıklar, diğer yandan ilerleyen yaş, menopoz, diğer tıbbi rahatsızlıklar, antidepresanlar başta olmak üzere ilaç kullanımı orgazmın şiddetini etkileyebilir ve orgazm bozukluğuna neden olabilir. Psikolojik sebeplerden de en fazla dikkati çeken kadının cinsel partnerine karşı duyguları, karakteri, cinselliğe ilişkin tutumları, suçluluk duyguları ya da evlilik içi çatışmalar varsa eğer zaman içinde, öncesinde bir orgazm bozukluğu, orgazmla ilgili problem yoksa zaman içinde de gelişebilir. Bunu en sık evlilik içi çatışmalarda görüyoruz, evlilikle ilgili çatışmalarda görüyoruz. Depresyon ya da psikiyatrik ilaç kullanımından sonra gelişebilir orgazm bozukluğu. Ya da eşten kaynaklanan erken boşalma veya ereksiyon güçlüğünden dolayı yetersiz cinsel birleşme sonucu orgazm bozukluğu, orgazm olmada güçlükler söz konusu olabilir.